Yaşamı kolaylaştırmak, daha erişilebilir bir Büyükçekmece için yepyeni bir adım atıyoruz. Büyükçekmece Belediyesi'nin yenilikçi mobil uygulaması artık sizinle. Bu uygulama modern teknolojiyi şehrimizin hizmetine sunarak e-belediye işlemlerinden sosyal aktivitelere her ihtiyacınıza anında çözüm getiriyor. Kartım Cebimde özelliğiyle size özel avantajlara erişin. Bir dost edinmek mi istiyorsunuz? Hayvan sahiplen özelliğiyle barınaklardaki dostlarımızla buluşun ve bir cana sıcak bir yuva olun. Eğitim fırsatları parmaklarınızın ucunda. Online eğitim platformuyla bilgiye ulaşmak artık daha kolay. Vergi borçlarınızı tek tıkla ödeyin. Festival programlarını keşfedin. İstek ve şikayetlerinizi doğrudan iletin. Tüm bu işlemleri yalnızca mobil uygulama üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Ayrıca yaşam rehberi ve turizm haritası gibi özelliklerle ilçemizdeki sosyal alanlar ve turistik mekanlar hakkında tüm bilgilere kolayca ulaşabilirsiniz. Uygulamamızdaki dijital ikiz ve afet bilgi sistemiyle hem şehrimizi keşfedin hem de güvenliğinizi ön planda tutun. Büyükçekmece Belediyesi mobil uygulaması hayatınızı kolaylaştırmak ve daha iyi bir kent yaşamı sunmak için tasarlandı. Hemen indirin ve şehrinizi yeniden keşfedin. Hizmetin temeli sevgidir. Doktor Hasan Akgün.